Pakistanlı doktor İşan Hüseyni yaptığı büyük hizmetlerden dolayı ödül almak için uluslararası bir konferansa gidiyordu. Uçağa bindi ancak havada bir arıza oldu ve yıldırım çarpması sonucu uçak en yakın havaalanına inmek zorunda kaldı. Bir sonraki uçak on altı saat sonra kalkacaktı. O kadar sinirlendi ki o toplantıya muhakkak gitmem lazım, on altı saat bekleyemem diye bağırdı çağırdı. Görevliler gideceği şehrin altı saat uzaklıkta olduğunu, isterse araba kiralayarak gidebileceğini söylediler. Acele yola çıktı ama aksilik bu ya. Bu sefer de yolda şiddetli bir yağmur ve göz gözü görmezdi. Ve selden dolayı araç gidemiyordu. Yol kenarında eski bir evin kapısını çalıp hızla içeri girdi. Yaşlı bir kadın açtı kapıyı. Süratle yaşlı kadına, hemen telefonunuzu kullanabilir miyim? Acil telefon etmem lazım dedi. Kadın tebessüm etti. Görmüyor musun evladım? Ne telefonu? Burada ne telefon ne de elektrik var. Geç. Geç içeri, az dinlen, yemek ye, çay iç, sonra düşünürüz bunları dedi. Adam çaresiz. Az ısınarak, yemek yiyerek çayını içti, yemeğini yedi. Tam çayını yudumlarken yaşlı kadın namaz kılıp uzun uzun dualar etti. Dikkatle ona baktı. Dikkatle baktığında kadının bir beşiği salladığını, beşikte de çok küçük bir bebeğin olduğunu ve bebeğin hareketsiz durduğunu gördü. Hemen kadına sordu. Teyze, kimin bu bebek? Hayırdır? Bu kadar uzun ağlayarak niye bu kadar dua ettin? Yaşlı kadın, hem annesi hem babası yetim. Benim torunumdur dedi. Ağır bir hastalığı var. Bölgedeki hiçbir doktor çaresini bulamadı. İşan Hüseyni adlı bir doktor varmış. Çaresi ondadır dediler. Ancak o doktor bizden o kadar uzakta ki. Allah'a dua ediyorum ki Allah bu bebeğin işini kolaylaştırsın. Doktor Hüseyni ağlayarak dedi ki, kalk anacığım kalk. Allah senin duanı kabul etti. Senin duan yıldırımlar çaktırıp uçağı yere indirdi, seller akıttı, sonunda beni size ulaştırdı. Doktor İşan Hüseyni işte benim dedi. Allah'ın kullarına böylece istediğine ulaştıracağına kalpten iman ettim. Bütün yollar kapanınca yeri göğü yaratana sığının. Bir sığının bakalım. Açılmaz denen kapılar görün nasıl açılıyor.